Azerbaycan ve Ermenistan heyetleri barış görüşmeleri için bir araya geldi. Kazakistan'ın Almatı şehrindeki görüşmeye iki ülkenin Dışişleri Bakanları katıldı. Görüşmenin ana gündemi iki ülke arasındaki sınır meselesiydi.
Azerbaycan ve Ermenistan arasında barışa yönelik çabalar sürüyor. İki ülke heyetleri Kazakistan'ın Almatı şehrinde bir araya geldi. Görüşmeye Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan başkanlık etti. Kazakistan Dışişleri Bakanı Murat Nurtileu programın açılış konuşmasını yaptı. Kafkasya'da kalıcı barışın sağlanmasına yönelik temennilerini vurguladı.
Хотел бы сказать, что
Azerbaycan Dışişleri Bakanı Bayramov da barış görüşmesi sürecinde Ermenistan'la temasların önemine işaret etti. 19 Nisan 2024 tarihinde Ermenistan'la imzalanan protokolün ardından tarafların bazı bölgelerde sınır belirleme ve mayın temizleme çalışmalarını tamamladığını söyledi. Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan da sürecin sonucunda barış anlaşmasının imzalanmasını hedeflediklerini vurguladı. İlerideki süreçte bölgedeki ulaşım yollarının yeniden açılmasını istiyoruz ifadelerini kullandı. Açıklamaların ardından Bayramov ve Mirzoyan baş başa görüşmeye geçti.